Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlere rahmet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, beni Hud suresi kocalttı buyurdu. Saçlarımı ağarttı buyurdu. Dediler ya Resulallah, o sureti, surenin tamamı mıdır dediler. Yoksa herhangi bir ayet mi? Soruyor sahabi efendilerimiz, yanındalar. Merak ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beni kocalttı buyurduğu ayeti merak ediyorlar. Çünkü onlar ona tabi oluyorlar. Onlar da aynı hesabı verecektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, Estağfirullah, emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti. Sonra sen ve sana tabi olanlar, seninle beraber tövbe edenler. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ona tabi olanlar, ümmeti Muhammed, yani bizler kardeşler. Emrolunduğumuz gibi dosdoğru olacağız. Dosdoğru olacağız. O hüküm hepimiz içindi. Peki böyle bir emir, dosdoğru olun emri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın saçlarını ağartıyorsa kardeşler, bizler çok düşünmeliyiz. Demeliyiz ki ya Resulallah, sen şu gönülle, Allah'tan ayrılmayan, hiç ayrılmayan bir gönülle, onun vahyettiğinin dışında hiçbir söz söylemeyen dil ile ve Allah'ın rızasına uygun olmayan, hiçbir hareket yapmayan bir hal ile, bir yaşam ile senin saçların ağrıyorsa, bu doğruluk, dürüstlük dendiği zaman çok dikkat edilmesi gereken bu işlerde senin saçların ağrıyorsa ya Resulallah, bizler de, bizler de ne yapmalıyız kardeşler? Bizler bu işin üzerine düşmeliyiz. Bu işi incelemeliyiz. Ne demektir doğruluk? Dürüstlük ne demektir? Bunun peşine düşmeliyiz. Kardeşler, Allahu Teala Hazretleri yaşamımız içinde bizlere hidayet rehberi olarak gönderdiği Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, sadıklarla beraber olun buyuruyor. Yani doğru insanlarla, dosdoğru olanlarla beraber olun buyuruyor. Bu sadıklarla beraber olun meselesinde kardeşler, bir insanın dostları sadık olursa, dostları, arkadaşları dürüst olursa kardeşler, onların yanında kalpler birbirinden alıp verirler. Onların yanında bizim kalbimiz de dosdoğru olur. Bizlerin de gönlüne artık yanlış şeyler gelmez.
Öyleyse öyle dostlar bulalım, sadıklar bulalım, onlarla beraber olalım. Hatta bulamazsak, onlardan ayrı olursak, hep beraber olmaya gücümüz yetmezse onları gönlümüzden hiç çıkarmayalım. Şöyle bir dost vardı, Allah'ın dostu, şöyle yapardı diye onları düşünsek, onları örnek alsak kendimize, her yaptığımız işte onları önümüze koysak inşallah işlerimizi doğru yaparız kardeşler. İstikamet üzere olmamızı emretmiş Allahu Teala Hazretleri. İstikamet üzere olursak ne olur? İşte Rabbim Allah'tır deyip de, estağfirullah, Rabbimiz öyle buyuruyor. Rabbim Allah'tır deyip de sonra istikamet üzere olanlar, dosdoğru olanlar var ya, onların üzerine melekler iner buyuruyor. Sonra o melekler iner de ne der kardeşler? O melekler iniyor, bizlere buyuruyorlar ki korkmayın, üzülmeyin buyuruyor. Mahzun da olmayın. Allahu Teala Hazretlerinin size vaat ettiği cennet ile sevinin buyuruyor. Demek ki dürüst olanlara, istikamet üzere olanlara Allahu Teala Hazretleri cennetini vaat ediyor. Öyleyse cennete girişin anahtarı dürüstlük olmalı. Sadıklarla beraber olmalıyız, dürüstlük yapmalıyız, doğruluktan hiç ayrılmamalıyız. Sonra dönüyoruz, diyoruz ki ya Rabbi diyoruz, dürüstlükten hiç ayrılmayacağız ama nedir bu dürüstlük, bu doğruluk nedir? Her işte doğru olmak nedir? Dilin doğru olması nedir? Özün doğru olması nedir? Sözün doğru olması nedir? Bütün bu doğruluklar var. E doğruların en doğrusu olan Allah-u Zülcelal Hazretleri Habibi ile bu doğruluğu, bu dürüstlüğü bize gösterdi. Onun düşmanları vardı. Düşmanlarına sorarlardı hiç yalan söyler mi diye Ebu Süfyan'a sordu. Şam'a gitmişti bir ara. Şikayet etti. Dedi ki bizim orada bir zat çıktı, peygamberlik ilan etti. E tabi e, Nasraniler, Hristiyanlar kendi peygamberleri İsa Aleyhisselam olarak biliyorlar. İncil var onlara inmiş kitap olarak. Yeni bir peygamber karşısında, yeni bir kitap karşısında sizin kitabınız iptal oldu. Artık yeni bir peygamber var, yeni bir kitap var dendiğinde zannetti ki Ebu Süfyan o Hristiyan kral da diyecek ki olmaz öyle şey diyecek, hiddetlenecek, gelecek belki de intikam alacak. Yani kendisine yandaş arıyordu. Öyle söyledi bir peygamber çıktı diye. Fakat e, Hirakl, Şam'daki bu Hristiyan e, kral dedi ki o dedi çıkan peygamber dedi hiç dedi yalan söyler mi dedi. Yalan söyler mi deyince Ebu Süfyan düşündü, hayır söylemez dedi. Puta tapıyordu. Dürüstlükle hiçbir işi yoktu onun. Onun işi yoktu ama Efendimiz o kadar dürüsttü ki onun hakkında yalan dahi söyleyemedi.
Bu nasıl bir dürüstlük ki üzerine iftira dahi atılamıyor kardeşler. Bu nasıl bir güzellik, nasıl bir doğruluk. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu dürüstlüğü, bu dürüstlüğü, bu doğruluğu bize örnek. Çünkü kardeşler peygamberlik ahlakından bir ahlaktır doğruluk. Rabbimiz Allah'tır diyeceğiz, sonra dosdoğru olacağız. Peki yakışır mı ki Rabbimiz Allah'tır demenin manasını öğrenmeden dosdoğru olmak? Rabbimiz Allah ise Celle Celaluhu, Rab demek terbiye eden demektir. Bizleri belli bir ahlak ile terbiye eden demektir Rab. Beni terbiye eden Allah'tır dediğimiz zaman Allahu Teala'nın sıfatlarına, isimlerine bakmamız lazım. Allahu Teala doğrudur, doğruyu sever. Allahu Teala kerimdir, rahmandır, rahimdir, adaletlidir. Hiçbir haksızlık haşa ona yakıştırılamaz. Noksan sıfatlardan münezzehtir Allahu Teala Hazretleri. Öyleyse böyle bir Rabbimiz varsa bizi terbiye eden, bizi düzene sokan, bizi yöneten, kitabı ile, peygamberiyle destekleyip de dosdoğru olmamızı isteyen bir Rabbimiz var. Ve bu Rabbimizin ahlakı da güzel isimlerinde belli. Dosdoğru bir Allah'ın kulu olarak bizi böyle dosdoğru bir Rab terbiye etti dedikten sonra bu yaptıklarımız arasında bir yanlışlık olursa kardeşler, bunu nasıl izah ederiz? Rabbim Allah'tır dedik. Rabbin Allah da, seni terbiye eden Allah da, ahlakına uyduğun zat Allah Celle Celaluhu de, o seni terbiye eden de hiç böyle ahlak var mı derlerse ne yaparız? Düşüneceğiz. Rabbim Allah'tır diyeceğiz. Sonra Rabbimizin ahlakına dikkat edeceğiz kardeşler. Onun ahlakını araştırırken, isimlerini, sıfatlarını araştırırken Efendimiz'e bakacağız. Nerede bulalım? Kitaplarda bulunmaz ahlak kardeşler. Kitaplarda ahlakın ismi yazıyordur. Merhametin ismi vardır kitaplarda. Sabrın, doğruluğun ismi vardır ama ahlak gönülde yaşar. Hani Rabbimizin bizlere bir gönül verdiği meselesi var ya. Hani bizlere, sizlere işitme duyguları verdik, görme duyguları verdik ve bir de gönüller yarattık sizde. Gönüller var ettik buyurmuştu Allahu Teala Hazretleri. Ve sonra buyurmuştu ki ne kadar az şükrediyorsunuz. Gördünüz, işittiniz ama ille de o gönlün şükrünü, gönlün şükrünü eda edemiyorsunuz manasına buyurdu. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Yani o gönlün şükrü nedir kardeşler? O gönül ne için yaratılmıştı? Hak Teala bütün alemi yarattı. Eşref-i mahluk olarak da insanı yarattı. İnsan neden çok şereflidir? Çünkü şu sinesinde, sinesinde Allahu Teala bir gönül yaratmıştır da ondan çok şereflidir. Allahu Teala Hazretleri yere göğe sığmadım buyuran Allahu Teala Hazretleri o mümin kulun gönlüne tecelli ediyor da onu kendisine bir ayna edinmiş.
Bu ne acayip bir sanattır ki topraktan, kerpiçten bir ayna icat etmiş Allahu Teala ve o aynadan da kendi cemalini seyrediyor. Öyleyse müminler de Allahu Teala Hazretleri ne istiyor? Müminlerin gönlüne nazar edince ne görmek istiyor? Yine kendi cemalini görmek istiyor. Biz kendi sıfatlarımızla kalbi ele geçirirse kendi sıfatlarımız, nefsimiz gönlümüzü ele geçirirse kardeşler, o gönülden hep nefsimizin arzuları çıkmaya başlarsa, hani birisinde bir işimiz var, haksızlık yaparsak, doğruluktan ayrılırsak, bu nasıl bir sıfattır? Bu nefsin sıfatıdır. Bu Allah'ın taksimine razı olmayan bir nefsin sıfatıdır. Başkasında olanlara haset eden, onda var bende niye yok diyen, Allahu Teala Hazretlerini haşa yargılayan bir nefsin sıfatıdır. Böyle bir sıfat varsa gönülde, dosdoğru olan ve bizi terbiye eden Allahu Teala Hazretleri, bize bu gönlü veren Allahu Teala Hazretleri o gönle baktığında şöyle yırtıcı, dünyaya düşkün, Allah'ın taksimine razı olmamış bir sıfat görürse gönülde kardeşler, bu gönlün şükrü olur mu o zaman? Tabii ki olmaz. O zaman o zaman ne yapmalıyız? O zaman o gönülde demeliyiz ki Ya Rabbi, bu gönülde hep senin ahlakın olsun. Hep dosdoğru olalım. Herkese dürüst davranalım. Kardeşlerimizle işlerimiz oluyor. Ailemizle aramızda meseleler oluyor kardeşler. Herkese karşı dürüst davranmak lazım. Öyle dürüst davranmak lazım ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir e, hanım sahabi, hanım sahabinin yanındaydı. Çocuğunu çağırıyordu. Gel bak sana bir şey vereceğim dedi. Uzakta çocuk gelmiyor, oynuyor. O yine ısrar ediyor. Gel bak bir şey vereceğim diye sesleniyor ona. Çocuk kandı, kalktı geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen araya girdi kardeşler. Olayın sonunu beklemedi rahmet peygamberi. Ola ki yanlış yapar. Ümmetinden, ümmetinden bir kul ola ki yanlış yapar ilahi huzurda. Beklemedi sonunu. Buyurdu ki ona bir şey verecek miydim dedi. Daha gelirken hurma verecektim ya Resulallah dedi. Dedi eğer vermeseydin dedi hiç hoş olmayan yalancılardan sana bir yalan bir günah yazılacaktı buyurdu. Çocuğu çağırıyoruz. Çocuğu kandırırsak eğer gel bir şey vereceğiz dedik, vermedik, aldık. Başka bir şekilde çağırdık, başka sözler verdik ama çocuktur dedik. Yalan yazılıyor kardeşler. Günah yazılıyor kardeşler. Dikkat etmemiz lazım. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordu hemen. Sordu ki bir şey verecek miydin? Allah'tan ki sahabi hanım radıyallahu anha dedi ki ya Resulallah hurma verecektim. O vaziyetini kurtardı. Bizler de kurtarmalıyız kardeşler. İslam alimleri, hadis alimleri gittiler.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini toplamaya. Çok dikkat ettiler insanların dürüstlüğüne. O sözleri söyleyen, hadisleri söyleyen insanlara baktılar. Kimden aldım bu sözü dediler, falancadan dediler. O zata baktılar. O sözü aldığı zatı incelediler. Doğruluğunu, dürüstlüğünü, sadakatini incelediler. Eğer onların hallerinde, davranışlarında, insanlarla olan muamelesinde, ailesinde olan, arkadaşlarında olan muamelelerinde, eğer sözlerinde durmadıkları, emanete hıyanet ettikleri veya Allah muhafaza bunun gibi bazı yanlışlıkların olduğu bir insansa bundan o hadisi almadılar. Belki hadis doğruydu. Adam belki başka konularda bir yanlışlık yapmıştı ama Resulullah'ın hadisini tam naklediyordu. Olsun dediler. Bir başka ravi, başka rivayet eden aradılar da o sözleri almadılar, geri döndüler. Dolayısıyla bir hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sözünü incelerken bakıyorlar kimlerden nakledilmiş, şu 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 şahıslardan. Arada diyorlar ki bir tanesi var ki diyorlar, o diyorlar pek fazla muteber olan veyahut da çok sadık olan, çok takva sahibi birisi değildi. Öyleyse şu hadisin kenarına bir işaret koyalım, buna biraz dikkat edelim dediler. Çünkü onu rivayet edenlerin arasında bir tanesi bu şekilde biraz daha diğerlerine göre takvada az, dürüstlüğünde, doğruluğunda belki ufak hatalar olan birisi ise hemen o hadisi ayırdılar kardeşler. Hatta bir tanesi, hadis alimleri ki Allah onlardan razı olsun. Onlar gittiler Efendimizin sözlerini toparlamak için, bulabilmek için, bizlere dosdoğru iletebilmek için çok uğraştılar. Ve de duydular onlar, dediler ki falanca şehirde, falanca memlekette bir zat varmış. Kimdir o zat? O zat mutlaka Medine'den veya Mekke'den göç etmiş, hicret etmiş, başka taraflara tebliğ için gitmiş, başka bir iş için gitmiş bir sahabe efendimizin torunudur. Onlardan bir tanesinin evladıdır. Orada kalmıştır, uzak memleketlerdedir. Duymuşlar ki o dedesinden, babasından, dedesinden nakledilen bir hadis biliyor deyince ne demiş demiyorlar kardeşler. Gidiyorlar kendisinden soruyorlar. Gitti bir tanesi, uzun yollar kat etti. Bir hadisi sormak için gitti. Baktı, dediler ki falanca zattır, işte şurada ilerideki bahçede duran zattır bu hadisi bilen. Gitti o da ondan onu öğrenmeye çalıştı. Baktı ki adamcağız atı kaçırmış, onu yakalamaya çalışıyor. Dizginini tutmaya çalışıyor. Uzatmış elini bir şey verecekmiş gibi atın önünde geziyor, dolaşıyor, ona gösteriyor. Gel bir şeyler vereceğim ye manasına. Ata bir şeyler gösteriyor. Avucun içinde gizliyor. Onu göstermeye çalışıyor, atı çekmeye çalışıyor. Gelirse yakalayacak. Bir baktı ki eli boş.
O hadis toplayan alim baktı ki o atı çağıran zatın eli boş, ata hiçbir şey vermeyecek. Baktı baktı dedi ki ata karşı dürüst olmayan, atı aldatmaya çalışan beni de aldatır dedi. O kadar yoldan sonra bıraktı, o hadisi almadı, geri döndü. Böyle bir dikkat içindeydiler. Onların bu hadislerdeki dikkati bize neyi hatırlatıyor kardeşler? Doğruluk ne kadar önemli demek. Bir insan, bir insan doğru olmalı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında bahsettikleri zaman, nasıldır dedikleri zaman, Allah'ın Resulü müdür dedikleri zaman bazı insanlar dediler ki o bütün insanlara kadar böyle dosdoğru olan bir zat Allah'a karşı da dosdoğrudur. Bir iftira olarak, bir haşa uydurma olarak ben Allah'ın Resulüyüm diye ortaya çıkmaz. Dediler ki bütün insanlara karşı dahi yalan söylemeyen, onlara karşı çok dürüst olan bir zat böyle bir şey yapmaz. O Allah'ın peygamberidir dediler. Ona tam inandılar. Dosdoğru olması sebebiyle biliyorsunuz Sıddık Hazreti Ebubekir Efendimiz radıyallahu anh o ne söylerse doğrudur buyurmuştu. Ne söylerse kabulümdür buyurmuştur. Hatta bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç hakkındaki hadisesini geldiler, sordular. Dediler ki ya Ebu Bekir dediler. Dediler ki bir insan bir gecede Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da dediler bütün gök katlarına gidip gelebilir mi dediler. Böyle bir şey mümkün mü dediler. Olmaz dedi o da. Karşılıklı baktılar. Tabii bir insan olarak bakıyorlar. İnsanlar böyle şeye güç yetiremezler. Öyle deyince sevindi müşrikler. Dediler ki ya Ebu Bekir dediler. Hazır dediler böyle bir sözü söylemişken onunla arkadaşının arasını açacaklar. Resulullah'ın arasını açacaklar. Dediler ya Ebu Bekir dediler, sen dediler böyle bir şey mümkün değil diyorsun, bir insanın gücü yetmez diyorsun ama senin arkadaşın böyle söyledi diyorlar. O Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir gecede gidilip oradan da bütün gök katlarının dolaşılıp sonra Allahu Teala Hazretleri ile cemal cemale gelmeyi ona izah ettiler. Böyle bir durum karşısında biraz önce söylediği sözden hemen vazgeçti. Başkası için doğruydu bu iş ama Efendimiz, Efendimiz söylediyse o söylediyse doğrudur buyurdu. Biraz önce olmaz dediği şeyi bir an sonra Efendimiz böyle yapmış, senin arkadaşın böyle söylüyor deyince o söylüyorsa doğrudur dedi. Öyleyse kardeşler, bizler de insanlar arasında yaşıyoruz. Bir şey söylediğimiz zaman eşimiz bize güvenmeli, doğru söylüyor demeli.
Bir şey söylediğimiz zaman çocuklarımız demeli ki babamız doğru söyler. Babam söylediyse doğrudur demeli. Komşularımız bizden emin olmalı kardeşler. Biz Rabbim Allah'tır dediysek dosdoğru olmalıyız. Komşularımız emin olmalı. Sonra işlerimizde doğru olmalıyız. Hile yapmamalıyız. Mesela işçi olarak çalışıyoruz kardeşler. Dosdoğru olacağız. Yapacağımız işlerin hepsi ümmeti Muhammed için yapılıyor. Ürettiğimiz şeylerin hepsini ümmeti Muhammed kullanacak. E onları aldatmış olmuyor muyuz eğer çalışırken herhangi bir işi üstünkörü yaparsak, yanlış yaparsak? Ticaret yaparken sattığımız malların arasına bir tane aksağı olan, yanlışı olanı da koyarsak, onu da araya katıp gönderirsek, onu alan insan alıp baktığı zaman, onu alan zarara girdiği zaman Allahu Teala Hazretleri bizim hakkımızda nasıl hüküm versin? Efendimizin karşısına, dosdoğru olan Efendimizin karşısına nasıl çıkacağız diyeceğiz ki ya Resulallah ben senin ümmetinim, ümmetimden falancayı aldattın derse ne yapacağız? Öyleyse kardeşler, Rabbim Allah'tır dedik ve dosdoğru olduk, buna çok dikkat edeceğiz. Efendimiz çok dikkat ederdi. Bir gün geldi pazara. Pazarda e, insanlar mallarını arz ediyorlar, mallarını satıyorlar. Bu arada bir tanesi buğday satıyor. Efendimiz geldi baktı aleyhissalatü vesselam, buğdayın arasına elini soktu, baktı ki alt tarafı ıslak buğdayın. Nedir bu dedi. Ya Resulallah dedi, yağmur yağmıştı, yağmurda kaldı, ıslandı. Islandı ama kuru buğday ile ıslak buğdayın ağırlığı aynı değil. Tartıldığı zaman ıslak buğday ağır gelecek. E bu üstte, üstteki taraf kuru. Efendimiz buyurdu ki altındakini üstüne çıkarsaydın, ıslaklığını gösterseydin ya buyurdu. Madem ki bir mal satıyorsun, kuru tarafını gösterdin ama altı ıslak olmaz. Öyleyse ne yapmak lazım? O altındaki ıslaklığı o alıcıya söylemek lazım. Hiç kimseyi aldatmamak lazım. Aldatan sadece kendisini aldatıyor kardeşler. Doğruluktan ayrılan sadece kendisine zarar vermiştir. Hiç kimseye zarar vermemiştir. Hani derler ya, aldattım falancayı derler. Bazıları bunu da bir övünme sebebi yaparlar. Allah muhafaza buyursun. Allahu Teala Hazretleri o huyda, o ahlakta olan bütün kardeşlerimiz de inşallah istikamet üzere eylesin. Aldattığında sevinenler vardır. Şöyle yaptım, kandırdım sözü var. Kandırdın mı acaba, aldattın mı, ne yaptın? on liralık bir şey için diyelim ki yüz lirasını aldı.
Allahu Teala Hazretlerinin levh-i mahfuza yazdığına bir baksalar, bakacaklar ki o zattan on yerine yüz çıkılması yazmış. Onun cebinden on yerine yüz çıkılacak orada yazıyor zaten. Yazıyor da onu ondan alacak bahtsız kim acaba? Onu ondan alacak gafil kim acaba? Yalancı kim acaba? Dolayısıyla bakıyorsunuz Rabbimiz zaten taksiminde öyle buyurmuş. Onun elinden on yerine yüz çıkacak buyurmuş ve o hüküm yerine geliyor. Ama buradaki ne yapıyor? Buradaki kazancını harama döndürüyor. Allah muhafaza buyursun. Dürüst olmak lazım. Verilen sözlere dikkat etmek lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetine öyle buyurdu. Cennet için, cennet için bize kefil olması için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki dikkat edin. Konuşurken yalan söylemeyin buyurdu. Verdiğiniz sözleri yerine getirin buyurdu. Fahiş hareketlerden, zinadan sakının buyurdu. Bir şey emanet edildiğinde o emanete hıyanet etmeyin buyurdu. Ve yalanı da kesinlikle bizler için yasakladı kardeşler. Bize neye mal olursa olsun o sözün sonunda, yapacağımız doğru şahitliğin sonunda biz kendimiz zarar görebiliriz. Bizim ailemiz, akrabalarımız zarar görebilir. Sevdiklerimiz zarar görebilir. Ama kardeşler, ne olursa olsun, kimin aleyhine olursa olsun, herhangi bir konuda, herhangi bir konuda bizler mutlaka şahitliği dosdoğru yapmamız lazım. Sözümüzü dosdoğru söylememiz lazım. Allahu Teala Hazretleri öyle buyuruyor. Şahitliği gizlemeyin buyuruyor. Gizliyorsunuz, hakkı örtüyorsunuz. Allah muhafaza. Efendimiz buyuruyor ki mümin yalan söylemez. Allahu Teala Hazretleri cümlemizi istikamet üzere eylesin. Rabbim Allah'tır deyip de dosdoğru olanlardan eylesin. Allah cümlenizden razı olsun. Meclislerimizde meleklerin çevrelediği, yerlerinizden mağfiret olmuş olarak kalkın. Allah günahlarınızı sevaba çevirdi buyuran meclislerden eylesin. El Fatiha.